정 전... Tamam. Şimdi ben bunun eteklerine güzelce bir ütü basarım. Çok mu buruşturmuşum? Yok canım, ben bitizleniyorum ondan. E normal, her şey dört dörtlük olmalı, değil mi? Bak bak, surat asıyor bir de. Seni ihmal ediyorum, zannetme. Benim elbisem hazır mı ki? Aa ne demek? Tabii ki hazır bir tane. Sabah erkenden ütüleyip asmıştım. Hadi hadi sen gel bana yardım et. Hadi aç bakayım kapıyı. Hadi çabuk, kapıyı aç. çabuk çabuk çabuk. Daha vakit var ne bu telaş? Hadi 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 hadi. Duyan da sen telaş etmiyorsun sanacak. Doğum yerin İstanbul. Burada ne arıyorsun? Ben Gazi'de okuyorum da bağrı çağrıştırınca bir bakayım dedim ne oluyor diye. Yalnız mısın? Evet. Devam et. Hanımefendi izin verin. Geri çekilin. Geri çekilin lütfen. Hanımefendi gelin lütfen. Uzaklaşabilir misiniz? Beyefendi lütfen. Amirim içeride mi oldu? Evet içeride. İçeride. Geçin. Tamam sakin olun sakin olun hadi. Harik <laughs> yapmayın arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Hadi gidelim. Teyzeciğim bir müsaade edin. Çekilir misin? Lütfen cümle? geri çekilin. İşimizi yapamıyoruz. Lütfen geri çekilin. Geçmiş olsun arkadaşlar. Temiz çıktı. Gözünüz var. Merkezin Teşekkür ederiz. Şöyle geçin. Korktuk. Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Çok çok, Biliyor çok Biliyorum, biliyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar. Görgü tanıklarını da alın, emniyete götür. Başüstüne. Baş, Olay baş, yeri ekibi ilerleyen, burada ilerleyen, kalıp ilerleyen, çalışsın. Hadi lütfen. Hadi buyurun. bakalım, buyurun. Sağ olun. Sağ olun, buyurun. Geçin, geçin. Buyurun, geçin. geçin. Tamam, bitti. Geçmiş hadi olsun. Hadi amcacım, geçin. Dağılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi amcacım, hadi. Bu nüfus cüzdanını nasıl aldın? Yenileme. Al bakalım. Buralarda fazla dolaşma. Sağ olun. Buyurun. <laughs> Hay kafasız Kamil. Sen banka cüzdanı olmadan parayı nasıl yatırıyorsun? Her şey de bankayla olmaya başladı. Yakında para yerine banka cüzdanı taşıyacağız. Buyurun beyefendi. Buyurduk da cüzdan yok ki. Buyurun. Deniz'den haber var mı? Dün geceden yola çıkacaktı. akşam akşamüstü olduğuna göre yetişir herhalde. Anlamadım ki neden tam da bugün Ankara'da olmak zorunda? Neden iki gün sonra değil mesela? Ben bakarım. Hoş geldin. Aa. Çok mu abartılı olmuş? Yok canım. O kadar da söyledim çok kabartma diye. Öf. Yo, güzel olmuş. Güzel görünüyor. Ben de beğendim. Bence de çok güzel olmuş. Ben yine de indireceğim şu topuzu. Baksana. Hotoz gibi kabartmış şurayı. Sıkın bozma Sevim abla. Çok güzel valla. Sahi beğendin mi? Çok. <laughs> Hadi. Yola düşelim artık. Eh, i̇yi o zaman. Madem herkes beğendi. Daha rızalara uğrayıp rüyayı alacağız. Ama da... Biraz erken gidersek daha iyi olur Mehmetciğim. Ne de olsa davet eden taraf biziz. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Canım. Kız sen hala işe gitmedin mi? Bu ne uykusu böyle? Ayla? Ayla? Ayla duymuyor? Ayla? Aç gözlerini Hadi be kızım aç şu gözlerini Ayla Sen ne yaptın prensesi ya Alo ambulans Hemen bir ambulans istiyorum Ne olur çok çabuk olun Tamam adresi veriyorum Ulan sen de amma acemi şoförmüşsün be Ne yapayım gaza bastıyınca elim ayağıma karıştı Bırakın Mavra'yı. Neredesin be oğlum? Sorma kimlik kontrolüne takıldım ya. Sonra da arkama baktım takip edilip mi uzadı tabi. Oğlum sizin bu haliniz ne? Araba şarampole yuvarlandı. Şarampole mi yuvarlandı? E bir şey oldu mu? Yok canım ne olacak? Çıktık içinden geldik işte. <laughs> Şansımız ya haber gitti. Hay Allah'ım. Arkadaşlar. Daha çıkmamız artık az kaldı. Gerekli paranın bir kısmını elde ettik en azından. Karnımızı doyurmayı da hak ettik herhalde değil mi? Tabii hak ettik. Hadi kantine gidip bir şeyler alalım. Ben de elimi yıkayayım bir çay koyayım. Başımın belası oldu. <laughs> Babacım, gömleğin hazır, hadi sen de giyin artık. Benim hazırlanmamdan ne olur?